So what's next?
R D R iki Sosyetenin içine Sıçayım adlı bölüme hoş geldiniz.
Dancing lessons? Deportment? More along the lines of armed robbery.
Bu bölümü yazarken başlığı oyun içerisinde bölüm sonunda göreceğiniz Üreze Maho'nun sosyetenin içine sıçayım demesinden esinlendim.
Sales? Oh, high society's pigeon shit, if you ask me. Cinderella. So my suggestion is we go and get you a gown.
Arkadaşlar güne normal bir şekilde başladık, normal dediğime bakmayın, vurmak ve vurulmak bizim için normal.
Son of a bitch.
Konumuza dönersek bizim obanın piçini kaçıran İtalyan bizi evindeki bir baloya davet etmiş.
We are ridiculous. Utterly. I know for sure is we're going to a party at the mayor's house and the
Dutch yine her zamanki gibi piç mi piç. Piçlik piçlik olalı böylesi gözülmedi, süzme kaşar erkiden kendisi İngiltere prensiydi sanki.
Gentlemen, Luca, I'm afraid the mayor does not allow guns at official functions after last year's incident.
Gitmiş bir de bir araba kiralamış. Baloya vardık, dakika bir gol bir aha naneyi yedik dedim, girişte ilk olarak silahları aldılar. Sonra yukarı ev sahibinin yanına gittik, İlk başta güzel karşılandık, sonrasında ise işler çirkinleşmişti.
Ah, the angry cowboys.
Yine statü olayı ağır basmıştı, bizi baloda eğlenmemiz için aşağı gönderirken köylüler diye laf soktu.
Well, we're not with this vulgar scum. It'll make you long for the days when you could shoot each other and scoop cows out in the
Ulan boş ver uyuma diyerek ses etmeden aşağıya indik, birkaç kişiyle tanışalım bakalım bu şehirde para nerede ve kimde duruyor diye bakınırken, belediye başkanına yılışıklık eden bir sarhoş gördüm.
Go find the mayor. Difficult You are drunk, Ferdinand.
Fırsay bu fırsat başkanla tanışma fırsatım oldu.
Thank you, sir. My pleasure. Henri Lemieux.
Sonrasında evin hizmetçisini gizlice takip ederek bu evde gizli para kasası falan var mı diye bakınırken, üst kattaki masada bir hesap defteri gördüm, içerisinde para alışverişlerinin bir listesi ve yerleri vardı.
Mister Leviticus.
Hemen Duh'un yanına gittim ve balodan ayrıldık.
Anything? I think so.
Ne yalan söyleyeyim, bu zenginlerin götü de burnu da hep havada, fazla sürmez biz bu kasabayı da patlatır gideriz gibi, hadi bakalım.
So home.